Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Haftalık Bülten'den herkese merhaba. Eş Başkanımız Serra Bucak, Birleşmiş Milletler Belediye Başkanları Forumu'nun beşinci toplantısına katılarak toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda sunum yaptı. Bucak, forumun son gününde düzenlenen barınma sorunu başlıklı oturumda da konuşarak Diyarbakır'da artan sosyal konut ihtiyacına, barınma krizinin derinleşmesine dikkat çekti. Eş Başkanımız ayrıca Amed Zürih Dostluk Köprüsü Delegasyonu ile bir araya gelerek Diyarbakır'da hayata geçirilmesi planlanan Ekoloji Parkı projesini tanıttı. Park ve bahçeler, iklim değişikliği ve sıfır atık, kırsal hizmetler, çevre koruma ve kontrol ile Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlıklarımızın ortaklaşa projelendirdiği, kentte ilk kez yapılacak ve kadın istihdamına katkı sunacak olan tıbbi ve aromatik bahçede altyapı işlemleri tamamlanarak üst yapı çalışmaları başladı. Bahçede toplam on beş tür bitki üretilecek. Eş Başkanımız Doğan Hatun, Bağlar Belediyesi Eş Başkanları Leyla Ayaz ve Siraç Çelik'le birlikte Bağlar ilçesinde görev yapan muhtarlarla bir araya geldi. Toplantıda konuşan Hatun, göreve geldikleri süreçte yaşanan zorluklara değinerek demokratik yerel yönetimin önemine vurgu yaptı. Engelli yurttaşların istihdam haklarına erişimini desteklemek amacıyla açtığımız ücretsiz E K P S S hazırlık kurslarında eğitim başladı. altı aylık bu kursa yüz altmış dört engelli yurttaş kayıt yaptırdı. Kurs Nisan ayına kadar devam edecek. Çınar, Silvan ve Hazro ilçelerine bağlı on sekiz mahalle ve dört mezrada hasar gören on sekiz göletin bakım ve onarımı kısa sürede tamamlanarak hizmete sunuldu. Çalışmalar Karacadağ bölgesindeki altı gölet ile Silvan'da yedi, Hazro'da dört göleti kapsadı. Komamet otuz yıl aradan sonra yeniden Diyarbakır'da konser verecek. Eş Başkanımız Doğan Hatun ile Kayapınar Belediyesi Eş Başkanları Berivan Gülşen Sincar ve Cengiz Dündar, yirmi beş Ekim'de Nevroz Park'ta gerçekleşecek konsere ilişkin basın toplantısı düzenleyerek konsere katılım çağrısı yaptı. Yazar Mehmet Uzun ölümünün on sekizinci yılında Mardin Kapı Mezarlığı'ndaki mezarı başında anıldı. Anmada konuşan eş başkanımız Doğan Hatun, Uzun'un Kürt diline ve edebiyatına yaptığı katkıyı vurguladı. Ayrıca anma etkinlikleri kapsamında Çandamet Kültür ve Kongre Merkezi'nde panel düzenlendi. Panel sonrası Sürgün, Rışa Puç adlı tiyatro oyunu sahnelendi. Kadınlara yönelik düzenleyeceğimiz spor kursları için kayıtlar başladı. Kurslarda pilates, zumba, fitness ve step aerobik branşlarında eğitimler verilecek. Başvurular on yedi Ekim Cuma gününe kadar yapılabilir. Eş Başkanımız Doğan Hatun, Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti'nin bu yıl otuz dokuzuncusunu düzenlediği Yılın Başarılı Gazetecileri yarışmasının ödül törenine katıldı. Törende konuşan Hatun, yaşamını yitiren gazetecileri anarak ülkemizde bir barış süreci var, umuyoruz ki en onurlu şekilde sonuçlanır dedi. Haftalık bülteni aktardık. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.